queen mm -hmm. Hasan Kral ligde ilk galibiyeti bu sezon. Eee Afa bu oyuna girdi. 2-1'di oyun. 2 dakikada 3 gol oldu. Evet. Oyunu çözdü. Senle beraber abi kardeş bugün galibiyeti evet. Perşin e edin. Neler söyleyeceksin maç hakkında? Güzel maç oldu. Rakip de bizi fazla yormadı. Tolga eldi bende Çok al, yorulmadık. Yani e, iyiydi. Güzel maç oldu. Afa girdikten sonra oyun biraz daha değişti. Daha kolay gol bulduk. Güzel maç oldu. Rakibi de tebrik ediyorum. Biz de tebrik ediyoruz. Sağ olun.